Merhabalar.
Merhabalar. Yunanistan'dayız. Kavala'ya 9 kilometre mesafede olan Camping Alexandros'ta güne başlıyoruz.
İpsala'dan başladığımız yolculuğumuza burada minik bir ara verdik. Çadırımızı kurduk ve sonrasında da Kavala'ya gidip Kavala'yı gezdikten sonra kamp alanımıza geri döneceğiz.
Hadi.
Kavala, Yunanistan'ın kuzeyinde yer alan doğu ile batının kesişim noktasında oluşturulmuş bir şehir. Milattan önce 7. yüzyıla tarihi dayanıyor. Bu tarihi şehir Romalılar tarafından çok önemli ticaret yollarının hep merkezinde tutulmuş. Aynı zamanda Osmanlı'nın da uzun dönemler hakimiyetinde bulunan bu şehir tarafından Osmanlı'nın altyapısı geliştirilmeye çalışılmış. 19. ve 20. yüzyıllara da geldiğimizde tütün ticaretinin önemli bir başkenti olma özelliğine sahip olan bu şehir turistlere birçok açıdan gezebilecekleri müzeler, antik kentler, canlı sokaklar Ve birçok plaj vaat ediyor. Bunların yanında da tarih kitaplarında sıkça hepimizin ismini duyduğu Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın da doğduğu yer. Arkamda imareti görüyorsunuz. Bu yapı 19. yüzyıldan kalma bir Osmanlı eseri. Kavalalı Mehmet Ali Paşa tarafından yapılan bu eser zamanında medrese, aşevi, mektep olarak kullanılıyormuş. Şu ansa lüks bir otel. Eski kenti gezerken yürüdüğünüz yollar size aynı zamanda eşsiz bir deniz manzarası, parke döşeli sakin bir yol ve 2500 yıllık tarihe tanıklık etmenize imkan tanıyacak. Manzarasını en iyi görebileceğiniz yerdeyiz. Bizans Kalesi'ndeyiz. Burası 15. yüzyılda inşa edilmiş, 17. yüzyılda bir sürgün merkezi olarak kullanılmış. Günümüze geldiğinde hala birçok duvarı ayakta. Arkamda görmüş olduğunuz su kemeri bir zamanlar bu kentin yaşam çizgisiydi. Osmanlı'nın buraya kazandırdığı en önemli altyapı olan bu kemer 270 metre 25 metre yüksekliğinde tüm şehrin su kaynağı olma özelliğini taşıyordu.
Kavala Tütün Müzesi, tütünün üretilmesi esnasında kullanılan eşyaları ve tütüne dair tüm detayları topladıkları bir müze yapmışlar. Çünkü tütün burası için çok önemli bir yere sahip. Ama biz içeri girip göremeyeceğiz çünkü şu an kapalı.
Tabii ki kamp yapıyorsanız restoranlardan yemek yemek olmaz. Çadırımızın başında kendi ocağımızda hazırladığımız yemeğimizi afiyetle yedik. Gün içerisinde Kavala'yı gezdiğimize ve yemeğimizi yediğimize göre artık denizin tadını çıkarabilirdik. Deniz sonrasında ise Ebru'ya tavla öğretme seanslarına devam ederken acemi şansıyla kaybettim.
Sabahın erken saatlerinde kalkıp sporumuzu yapıp ardından da çarşaf gibi o harika denize girdikten sonra kahvaltımızı hazırlamaya başladık. Kahvaltımızı deniz manzarası eşliğinde yaparken artık geri dönüş vaktine doğru yaklaşıyorduk.
Evet arkadaşlar, kampımızın sonuna geldik. Bugün son günümüz. Sabah erken kalktık, sporumuzu yaptık. Hemen kamp alanının arkasında bir tane futbol takımı çim sahası var. Orada sporumuzu yaptık, sabah koştuk, Ebru yoga yaptı. Ardından denize girdik. Deniz çok sakindi ve çok güzeldi. Öğleden sonra o kadar güzel olduğunu söyleyemeyebiliriz. Çünkü çok fazla yosun var. Bu da öğleden sonra dalgayla beraber denizi daha da kötü hale getiriyor. Kamp yeriyle ilgili de şunu söyleyebilirim. Kamp yerimiz çok güzel, yani sakin, birbirine çok yakın olmayan bir alanda. Yani o konuda gayet başarılı. Fakat toprak alanların çoğu yerlerinde çok fazla karınca var. Şu anda da bu tarz oturmamın sebebi de ayaklarım yerde olduğunda direkt ayakkabıdan veya terlikten karıncalar yukarı çıkıyor. Yukarı çıktığı için de ayaklarınıza geziyorlar ve rahatsız ediyorlar. Bu yüzden havada bırakıyoruz ayaklarımızı. Onun dışında kamp alanıyla ilgili çok büyük bir problem yok. Duşlar güzel, bulaşıkhanesi güzel. Hangi saatte gitseniz aynı temizlikte bulabiliyorsunuz. O konudan kamp alanının iyi olduğunu söyleyebiliriz. Dün Kavala'ya gezdik. Akşamında burada yine kamp alanında takıldık. Şimdi de kahvaltımızı yaptık. Çadırımızı toplayıp artık dönüş yapıyor olacağız. Biraz geç gitmek istemiyoruz. Daha önceki seferde İpsala tarafına çok fazla kuyruk vardı. Zaten keyfimizi, eğlencemizi aldık. Rahat rahat geri dönüş yapıp kuyruğa da takılmak istemiyoruz. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, bu videoyu da özellikle likelamayı ve arkadaşlarınıza göndermeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bu tarz içerikler için Yinyokları takipte kalın. Görüşmek üzere.